Sana sessiz olduğunu söylüyorlar. Fazla derin, fazla yoğun, fazla farklı olduğunu. Konuştuğunda odadaki herkes susuyor. Çünkü yanlış olduğun için değil, diğerlerinden farklı olduğun için. Senin fark ettiğin şeyleri başkaları göremiyor. Onların sorgusuz kabul ettiklerini sen sorguluyorsun. Zamanla insanlar senden uzaklaşmaya başlıyor. Onlar seni sıkacak şeylere gülüp eğleniyor. Dedikodulara, trendlere, yüzeysel saçmalıklara takılıyorlar. Sen ise hayatı, anlamı ve ölümü düşünmekle meşgulsün. Uyum sağlamaya çalışıyorsun. Gerekince gülümsüyorsun. Ama içten içe kendi türün arasında bile bir yabancı gibi hissediyorsun. Sonunda kendine şu soruyu sormaya başlıyorsun. Bende bir sorun mu var? Peki ya sorun sende değilse? Ya toplum senin gibi insanlar için tasarlanmamışsa? Alman filozof Arthur Schopenhauer, gerçek zekanın insanı yalnızlaştırdığını savunuyordu. Ne kadar derin düşünürsen o kadar yabancılaşırsın diyordu. Çünkü çoğu insan gerçeği değil rahatlığı ister. Zeki insanlar ise o rahatlığı tehdit eder. Bu videoda Schopenhauer'in keşfettiği acı gerçekleri ele alacak. Toplum neden gerçekten zeki insanları dışlar ve neden yalnızlığın zekanın en güçlü işareti olabilir? Her şey çok erken başlar. Bir sınıftasındır. Yaşındaki diğer çocuklarla berabersindir. Ama içten içe uyumsuz hissedersin. Daha üstün değil, sadece bağlantısız. Onlar düşünmeden gülerken sen düşüncelere dalarsın. İnsanlar neden içten gelmeyen şeyler söyler? Neden havadan sudan konuşmak bu kadar boş geliyor? Neden hayatın dışında kalmış gibi hissediyorum? Bu, zekanın sessiz lanetiyle tanıştığın ilk andır. Bahsettiğimiz akademik başarı ya da yüksek notlar değil. Aksine fazla sorgulayan, derinden hisseden bir zeka türü bu. İnsanların çelişkilerini gözlemleyen, ince ikiyüzlülükleri fark eden ve akıntıya kapılamayan bir zihin. Yaş aldıkça bu kopukluk daha da belirginleşir. Konuşmalarında kendini geri tutarsın. Çünkü dürüstlük çoğu kişiyi rahatsız eder. Fazla neden sorusu havayı bozar. Bu yüzden sadece başını sallar, gülümsersin ve susarsın. Anlaşılmanın imkansız olduğunu öğrenmişsindir. İnsanlar seni kibirli sanır. Aslında sadece kendini anlatmaktan yorgunsundur. Soğuk değilsin, sadece derinliğin insanları korkuttuğunu öğrenmişsindir. Bu yüzden içgörülerini saklarsın, sorularını susturursun, acını görünmez yaparsın. İşte buradaki çelişki şudur. Toplum zekayı över. Ama o zekanın en ham halini duygusal olarak reddeder. Teoride dehaya hayranlık duyarız. Ama gerçek hayatta gerçekten zeki olan insanlar yalnız kalır. Çünkü zeka sadece sorun çözmek değildir. Normları sorgular, yanılsamaları görür. Başkalarının sorgusuzca kabullendiği şeylere kafa yorar. Bu da insanları rahatsız eder. Yüzeysel bağlar kurmakta zorlanırsın. Basit keyiflerden analiz etmeden tat alamazsın. Farkındalığın fazla olduğu için asla tam anlamıyla rahatlayamazsın.
Bu duygusal bedel görünmezdir ama çok ağırdır. Kalabalıklar içinde yalnız hissedersin. Derin bağlara özlem duyarsın. Sadece duyan değil, gerçekten anlayan birini istersin. Ama o kişi bir türlü çıkmaz ve tekrar sorarsın. Benimle bir sorun mu var? Aslında bu yalnızlık bir zayıflık değil. Belki de senin zihninin derinliğinin bir işaretidir. Arthur Schopenhauer bunu yüzyıllar önce fark etmişti. Sadece acını anlamamıştı. Onu öngörmüştü. İnsan toplumunu yöneten gizli bir kural vardır. Fazla düşünme, sorgulama, çizgiyi aşma. Popüler olanı takip et, güvenli olanı söyle ve kalabalıkla aynı fikirde ol. Schopenhauer buna sürü derdi. İnsanların düşünmekten vazgeçip kalabalığın fikirlerine teslim olması. Çünkü bağımsız düşünce tehlikelidir. Bu yüzden gerçekten zeki insanlar korkutucudur. Sadece daha zeki oldukları için değil, sürüyü kutsallaştırmadıkları için. Neden sorusunu sormaya başlayan birini grup tehdit olarak görür. Çelişkileri, yalanları ve kör gelenekleri fark eden biri grubu savunma haline sokar. Bu sadece mantıksal değil, psikolojiktir. Her sınıfta, her ofiste, her toplulukta gizli bir baskı vardır. Uyum sağla ya da dışlan. Zeki insanlar bu baskıya doğası gereği karşı çıkar. İsyandan değil, meraktan ve doğruluk arayışından dolayı. Ama gerçek şu, farklı düşünmek hayranlık uyandırmaz. Tehdit olarak algılanır. Çünkü zeka sadece bilgiyle ilgili değildir. Konforu da sorgular. İnsanların yüzleşmek istemediği şeyleri ortaya çıkarır. Bir odaya girip grubun ikiyüzlülüğünü gösterdiğinde alkış almazsın. Tuhaf, fazla ciddi, ekibe uygun değil olarak etiketlenirsin. Modern iş yerlerine bakalım. İnovasyon istediklerini söylerler. Ama toplantılarda rahatsız edici gerçekleri dile getirenler görmezden gelinir. Sistemi sorgulayanlar fazla düşünme diye uyarılır. Dedikoduya katılmayan, sahte neşeye dahil olmayan kişiler asosyal ilan edilir. Okullarda da durum farklı değil. Kurallara itaat eden öğrenciler ödüllendirilir. Ancak çok soru soranlar, otoriteyi sorgulayanlar sorunlu olarak görülür. Halbuki sorunlu değillerdir, sadece düşünmeye cesaret edenlerdir. Hatta internette bile bu geçerlidir. Fikir özgürlüğüyle övünen sosyal platformlar derinliği cezalandırır. Algoritmalar basitliği, tekrarları, duygusal manipülasyonu ödüllendirir. Oysa zeka sadelikten değil, derinlikten beslenir. Ama sistem buna alan tanımaz. Peki gerçekten zeki insanlar bu dünyada ne yapar? Saklanmayı öğrenirler. Kendilerini küçültürler. Maske takarlar. Sadece hayatta kalmak için. Çünkü ne zaman içtenlikleriyle konuşsalar bedelini öderler. Ama içlerinde bir ağırlık birikir. Sessiz bir hüzün, anlam arayışı, tek bir soru. Bu şekilde hissetmekte yalnız mıyım?
Hayır, yalnız değilsin. Hatta hissettiğin bu sessiz acı bir zayıflık değil. Belki de bu, farklı düşünen bir zihnin yüzeysel bir dünyada hayatta kalmaya çalışmasının bir işaretidir. Ve Schopenhauer bunu çok önceden anlamıştı. Hatta bunu yalnızca anlamakla kalmadı, tahmin etti. İnsan toplumunu yöneten gizli bir yasa vardır. Fazla düşünme, kurguya dokunma. Sadece uy ve sıradan kal. Çünkü bağımsız düşünen biri çıkınca sürü paniğe kapılır. Bu kişi uyum sağlamıyor. Bir sorun var. Schopenhauer'in sürü psikolojisi dediği şey tam da budur. İnsanlar çoğu zaman düşünmek istemezler çünkü düşünmek rahatsız edicidir. Zeki insanlar ise bu konforu bozarlar. Her neden sorusu, her dürüst gözlem kalabalığın kırılgan dengelerini yerle bir eder. Ve toplumun çoğu bu yüzden zeki insanlardan kaçar. Gerçekleri duymak istemezler. Sahte rahatlıklarının bozulmasını istemezler. Bu, senin zekanı sevdikleri anlamına gelmez. Onlar sadece rahatsız etmeyen zekayı sever. Zeka bazen seni yalnızlaştırır. Odaya girdiğinde herkes bir şeyler konuşur ama sen onların söylediklerini yutamazsın. Çünkü sen başka bir şey görüyorsun. Bir çelişki, bir yapmacıklık, bir yalan. Bu senin hatan değil. Bu senin görme yeteneğin. Modern psikoloji artık Schopenhauer'in sezgilerini doğruluyor. iki bin on altıda British Journal of Psychology'de yayımlanan bir araştırma ilginç bir sonuca ulaştı. Bir kişinin zeka seviyesi arttıkça sık sosyal etkileşimlerden aldığı tatmin azalıyor. Çoğu insan arkadaş çevresinde daha mutlu olurken zeki bireyler bu durumdan sıkıntı duyuyor. Çünkü bu sohbetler genellikle yüzeysel, tekrar eden ve anlamdan uzak. Zeki insanlar insanlara karşı ilgisiz değildir. Ama sunulan ilişki biçimi onları doyurmaz ve bu durum farklı bir yalnızlık yaratır. Fiziksel yalnızlık değil bu, fikirsel ve duygusal yalnızlık. Etrafın insan doludur ama zihninde yankılanan hiç kimse yoktur. Bu da içsel bir çelişki yaratır. Zeki insanlar derin düşünür, analiz eder, sorgular. Kafalarında yeni dünyalar kurarlar. Ama aynı zamanda insan olmanın getirdiği bir ihtiyaçları da vardır. Anlaşılmak, gerçekten duyulmak, hissedilmek. Fakat gerçek şu ki, senin yalnızlığını anlayacak kişi çok azdır. Çünkü sen bir zihin karmaşasının içinde yaşıyorsun. Diğerlerinin tek bir düşünceyle geçtiği yerlerden sen on fikirle geçiyorsun. Bir kelimeyi saatlerce analiz ediyorsun. Karşındaki insanın mikro ifadesini fark ediyorsun. Bu bir süper güç gibi görünse de aslında bir yüktür. Zihinsel yoğunluk, duygusal yorgunluk getirir. Bu yüzden zeki bireylerde anksiyete, depresyon, tükenmişlik gibi sorunlar daha yaygındır. Çünkü onların yaşadığı dünya bu kadar fazla hisseden biri için fazla sığdır. Harvard Üniversitesi'nin bir araştırması, zeki çocukların genellikle daha fazla yabancılaşma hissi yaşadığını ve varoluşsal kaygılar taşıdığını gösteriyor. Çünkü daha küçük yaşlardan itibaren farklı olduklarını hissederler. Ancak bu fark çoğu zaman ödüllendirilmez. Çok düşünüyorsun.
Neden normal olamıyorsun? Bu kadar soru sorma gibi tepkilerle bastırılırlar ve zamanla şu fikri içselleştirirler. Belki de ben bir hatayım. Bu içsel bir çatışmaya yol açar. Kendini ifade etme isteği ile korunma içgüdüsü arasında kalırlar. Açılmak isterler ama defalarca reddedilmişlerdir. Bağ kurmak isterler ama geri çekilmeyi öğrenmişlerdir. Ve böylece duygusal duvarlar örerler. O duvarların arkasındaki sessizliği birinin fark etmesini umarlar. Ama çoğu insan fark etmez. Bu yalnızlık sadece sosyal değil, duygusaldır. Hatta bazen aşk ilişkilerinde bile hissedilir. Zeki insanlar sadece sevilmek değil, anlaşılmak ister. Ama genellikle soğuk ya da uzak olarak algılanırlar. Oysa sadece içlerindeki karmaşayı korumaya çalışıyorlardır. Aşkı isterler ama zekalarının getirdiği karmaşıklığın çoğu zaman yanlış anlaşıldığını bilirler. Psikolog Kazimierz Dabrowski bu durumu aşırı duyarlılık olarak tanımlamıştır. Zeki bireyler beş alanda yoğun hassasiyet gösterir. Zihinsel, duygusal, hayal gücü, duyusal ve psikomotor. Bu da demektir ki çok düşünürler, çok hissederler ve çok acı çekerler. Bu yoğunluk onları yaratıcı ve vizyoner yapabilir. Ama aynı zamanda dünya ile olan bağlarını da zayıflatır. Çünkü gördükleri, hissettikleri, düşündükleri şeyler çoğu insan için fazladır. Yalnızlık her zaman bir eksiklikten kaynaklanmaz. Bazen sadece denkliğin olmamasıdır. Düşüncelerin derin, duyguların yoğun, gerçekliğin sarsıcıdır. Ve bu seni ister istemez ayırır. Eksik olduğun için değil, fazla olduğun için. Eğer bu tarz bir yalnızlık yaşadıysan, sadece insan yokluğundan değil, gerçek bir bağ yokluğundan, bu bir lanet değil. Belki de uyanık bir zihnin en sessiz ama en dürüst işaretidir. Zekan seni yalnız bırakabilir. Ama bu yalnızlık sadece dışlanmak değil, bir uyanıştır. Peki senin gibi düşünen biri ne yapmalı? Ne zaman ki derin düşüncelerin seni çevrenden uzaklaştırır, ne zaman ki senin doğruların toplumun yalanlarıyla çatışır, ne zaman ki neden soruların seni yalnızlaştırır. İşte o zaman Schopenhauer'in önerdiği yere gitmelisin. Yalnızlığa. Ama burada bahsettiği yalnızlık bir ceza değildir. Bir özgürlüktür. Onun dediği gibi insan yalnız kaldığı sürece gerçekten kendisi olabilir. Gerçek anlamda zeki bir insan yalnızlığa yönelir. Çünkü toplum onun için fazla yüzeysel, fazla gürültülüdür. Ve ne zaman kendisi olmaya çalışsa toplum onu reddeder. Toplum kalabalıkları sever. Sürekli bağlantı halinde olmayı, dikkat dağıtmayı, yüzeysel sohbetleri yüceltir. Yalnız kalmak ise zayıflık olarak görülür. Çünkü çoğu insan yalnız kalınca huzursuz olur. Kendi iç sesini dinlemekten korkar. Ama Schopenhauer bu fikri tersine çevirir. Ona göre yalnızlık bir güçtür. Yalnız kalabilen insan özgürleşmiştir.
Dış dünyanın onayına muhtaç değildir. Toplum eğlendirir ama yalnızlık seni gerçeğe yaklaştırır. Zeki insanlar bir süre sonra toplumun veremediği şeyleri aramaya başlar. Sessizlik, içsel netlik ve gerçeklik. Bu yüzden Schopenhauer yalnızlığı övüyordu. Ona göre yalnızlık özgürlük demekti. Büyük insanlar kartallar gibidir diyordu. Yüksek bir yalnızlıkta yuva kurarlar. Çünkü onlar yükseklikten bakmayı tercih ederler. Kalabalıkla değil, fikirle yaşarlar. Gürültüyle değil, anlamla beslenirler. Onlara göre yalnızlık bir kaçış değil, bir arınmadır. Kendini bulmanın, gerçeğe ulaşmanın, zihnini korumanın tek yoludur. Bu yalnızlık korkutucu görünebilir. Çünkü sessizlik düşünceleri büyütür. Ama aynı zamanda seni sadeleştirir. Sahici yapar. Toplumun senden istediği rolleri oynamak zorunda kalmazsın. Onay almak için kendini küçültmezsin. Kendi sesini bulursun ve bu yalnızlık sana hiç kimsenin veremeyeceği bir şey sunar. Kendinle tanışmak. Bu yüzden Schopenhauer'in çözümü basitti ama zordu. Toplumun seni anlamasını bekleme. Onların seni reddetmesi bir hata değil, bir işarettir. Derin düşünen insanlar dışlanır. Çünkü onlar kolay olanı kabul etmez. Konforu sorgularlar. İllüzyonları bozarlar. Eğer çok düşünüyorsun, fazla hassassın, neden bu kadar sorguluyorsun gibi sözleri duyduysan, bu senin yanlış olduğunun değil, farklı olduğunun göstergesidir. Kalabalığın seni kabul etmemesi, senin başarısızlığın değil, onların yüzleşmekten kaçtığı gerçeklerin bir işaretidir. Ve işin en ironik kısmı da şu. Dünya zekayı istediğini söyler. Ama sadece kolay anlaşılır, konforlu zekayı, gerçek zeka ise düzensizdir, rahatsız edicidir, keskindir. Sloganlara sığmaz, popüler olanı önemsemez, egoları pohpohlamaz. Tam tersine onları çıplak bırakır. Bu yüzden dışlanır. Gerçekten zeki biri olmak, anlaşılmamayı göze almak demektir. Yalnız bir odada da herkesin doğru dediği şeyin yanlış olduğunu bilerek oturmak demektir. Sadece reddedilmek değil, toplumsal sürgün yaşamak demektir. Çünkü oyunu görmeye başladığında artık onu oynayamazsın. Ve oyunu oynamadığında da o grubun parçası olamazsın. Ama Schopenhauer'e göre bu yalnızlıkta bir anlam vardır. Bu acı zekanın bedelidir. Ve bu bedeli taşıyabilen kişi hakikate daha yakındır. Çünkü yalnız kalan kişi kalabalığın yalanlarından uzaklaşır. Ve bu kişi sessizlikte düşünceyi, sanatı, felsefeyi bulur. Acısından bilgelik yaratır. Dışlanmışlığından içgörü doğurur. Schopenhauer'in dediği gibi acı bilinçli yaşamın kaçınılmaz sonucudur. Ama bu karamsar bir cümle değildir. Bu en dürüst cümledir. Çünkü gerçekten düşünen herkes bir noktada dünyaya yabancılaşır ve bunu bastırmak yerine anlamak gerekir. Eğer bir sınıfta, bir toplantıda, bir aile yemeğinde oturup çevrendekilerle aynı şeyleri hissedemediysen, eğer her şey yolundaymış gibi davranırken içten içe boğuluyorsan, eğer insanlar arasında yalnızsan, Ama yalnızken kendinle barış içindeysen, işte Schopenhauer'in sözleri senin içindir. O, hayata pembe gözlükle bakmadı ama karanlığın içinde bir onur buldu ve dedi ki, zeka seni yalnız bırakabilir ama bu yalnızlık seni gerçek yapar. Sonuç olarak eğer kendini fazla derin, fazla sorgulayıcı, fazla duyarlı hissediyorsan bu bir kusur değildir. Bu uyanıklığın göstergesidir ve bu uyanıklığın bir bedeli vardır. Yalnızlık, yanlış anlaşılmak, dışlanmak. Ama bu acı bir kusur değil, bir işarettir. Senin gibi düşünenler azdır. Ama sen yalnız değilsin. Sen yalnızken bile gerçeksin. Schopenhauer derdi ki, eğer yalnızlık seni korkutmuyorsa sen zaten özgürsün. Belki de hepimizin aradığı şey budur. Gerçek bir özgürlük. Kendi düşüncelerimizi bozmadan var olabilmek. Eğer buraya kadar geldiysen sadece bir video izlemiyorsun. Anlam arıyorsun. Gerçeği arıyorsun. Ve bu bile seni farklı yapar. Abone olarak ve süper teşekkür göndererek bize destek olabilirsiniz. Video burada bitti. Hoşça kalın.